Tabi bu 70 gün içerisinde neler olacağı da önemli ama bir yandan da ABD bu protestolarla çalkalanıyor. Özellikle dün hiç modern Amerikan tarihinde görülmemiş bir şey oldu ve New York sokaklarında 5000 kişi avenüleri kapatarak, caddeleri kapatarak Trump Tower'ın yani Trump'ın eski seçim merkezi önüne gelerek protestolar düzenlediler. Trump'ı başkan olarak kabul etmiyoruz, Trump'ı istemiyoruz, Trump'ın ırkçılığına, İslamofobik davranışlarına karşılıyız. Bu ülke bizim dediler ve Amerikan bayrakları yakan sol, aşırı sol gruplar da oldu. Bu protestoların başlamasındaki bir diğer neden de şuydu: bilindiği üzere Clinton'ın yaptığı mağlubiyet konuşması içerisinde Clinton insanları, özellikle destekçilerine açığa çıkın, artık kendinizi gizlemeyin, sokağa çıkın çağrısında bulundu. Bu çağrı üzerine de 7 şehirde, ABD'nin büyük 7 şehrinde bu şekilde protestolar gerçekleşti. Tabi Amerikan medyasında da bunun kabul etmenin çok zor olduğu, biraz bir şokun geçmesi gerektiği, insanların aylar boyunca Clinton'ın kazanacağını söylendikten sonra Trump'ın kazandığını görmesinin büyük bir şok etkisi yarattığını söylüyorlar. Diğer yandan da popüler oyda, yani genel oy toplamında aslına bakırsa Clinton'ın 1 milyon oy daha fazla oy aldığı ortaya çıktı. Fakat Amerika'nın iki kademeli seçim sistemi yüzünden, eyaletlerden gelen delegeler yüzünden bu şekilde bir sonuç ortaya çıktı ve Trump seçimleri kazandı. Tabii bundan sonra ne olacak bunu hep birlikte takip edeceğiz. Trump bunun için, geçiş süreci için hazırlıklara da başladı. Bir web sitesi açtı. Bu web sitesi üzerinden yapacağı şeyleri de, vaatlerini de açık açık ortaya koymaya başladı. İlk yapılacak şey hükümet ajansları içerisinde bir görev dağılımı ve görev değişimi teslimi yapılacak. Bu gerçekleştikten sonra da yemin töreni gerçekleşecek. Bu süreç içerisinde Donald Trump'ın kabinesi de belirlenecek. Bu kabinenin ne olacağını da hep beraber göreceğiz. Çok büyük bir yarış var. Kimin geleceğiyle ilgili olarak biraz kafa karışıklığı var. Fakat bu de önümüzdeki günlerde belli olacak gibi gözüküyor. Kabine en azından.